Merhaba arkadaşlar, Zeynep TV'ye hoş geldiniz. Bugün Zeynep'in doğum günü olduğu için ben Zeynep'e bir hediye almıştım. Doğum gününü kutlarken gelemedi. Şimdi geldi ve şimdi onun açılışını yapacağız. İlk olarak burada bir büyüğümüz bıçakla şurayı açacağız.
Bana hediyeyi detaylı gösterin.
Evet, bakın şimdi. Burada bileziklerin tam ortasına koymak için 3-4 tane karakterimiz var. Burada Elsa, burada yine bir Elsa. Burada Elsa ile Anna ve burada Zeynep'in çok sevdiklerinden Olaf var. Ve sonra boncuklarımız var. Burada mor boncuklar, burada su yeşili, türlü türlü boncuklarımız var. Ve bunları çocuklar çok seviyor ve uğraşmak için de çok güzel. Hem kolye hem de bilezik yapımında kullanabiliyoruz.
Şurada bir şey, kuaför mü? Bu ne?
Onlar da boncuk, hepsi boncuk. Ve arkadaşlar içlerinde bileziklerin tellerini yapması için normal ip değil, yine esnek bir ip var. Ve şimdi biz bunu açıp gelelim.
Tamam.
Evet, şimdi boncuklarımızı açtık. Zeynep, bu boncuklarla boncuk bebeğin var ya, ona kolye yapabilirsin.
Misinesi yok mu?
Ne?
İp yapmak için.
Vardır inşallah. Şimdi burada birkaç tane daha bant var galiba.
<clears throat> Onları da açıp gelelim biz.
Onları da açıp gelelim. Zeynep, beğendin mi? Evet. Arkadaşlar size ilk tanıtayım. Şu ortadan tanıtayım. Şurada figürlerimiz var. Burada Elsa, burada yine bir Elsa, burada Olaf, burada Elsa ile Anna'mız var. Arkasında bilezik yapmamız için bir sürü böyle iplerimiz var. İpleri istediğimiz boyutta kesiyoruz. Sonra boncukları koyuyoruz. Evet arkadaşlar, burada böyle mat bir mavi var. Burada parlayan çok güzel bir mavi var. Farkı zaten görüyorsunuz. Onların aynı su yeşili var, mat ve parlak. Ve morları, pembesi o şekilde. Büyük boncuklarımız var. Şöyle yeşil, mavi. Şeffaflar var. Şeffafları çok seviyorum ben. Ben de kendime almıştım. Şöyle mor şekillerimiz ve bunların aynı pembeleri var. Şimdi biraz siz böyle yakından inceleyin. Sen de konuşsana ablacığım. Evet, görüyorsunuz. Bir sürü boncuklarımız var. Ve burada bunun arasında ip var. Evet, gördüğünüz gibi.
En çok hangisini beğendin Zeynep boncuk olarak?
Hangi boncuğu çok beğendin? Tabii ki de pembişleri. Ben de en çok şu boncukları beğendim. Şu ikisini, çünkü o kadar güzeller ki.
İstiyorsan arabayı ver, arabaya.
Evet. Başla. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video için videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.